Bugün Srimad Bhagavatam 3.8.18 ve 3.8.19 kıtalarını okuyacağız. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam 3.8.18. Ka eṣa yo ’sāv aham abja-pṛṣṭha etat kuto vābjam ananyad apsu asti hy adhastād iha kiñcanaitad adhiṣṭhitaṁ yatra satā nu bhāvyam. Rab Brahma cehaleti içinde düşünüp taşındı. Ben kimim ki bu lotusun üzerinde bulunuyorum? O nereden filizlendi? Aşağılarda bir şeyler olmalı. Bu lotusun ondan büyüdüğü şey suyun içinde olmalı. Srila Prabhupada'nın açıklaması. Brahma'nın başlangıçtaki kozmik tezahürün yaratılışı ile ilgili spekülasyonunun konusu hala zihinsel spekülatörlerin konusudur. En zeki insan, kişisel varoluşun ve tüm kozmik yaratılışın nedenini bulmaya çalışan, böylece nihai nedeni arayan insandır. Eğer bu girişim kefaret ve sebatla uygun şekilde uygulanırsa, başarıyla taçlanacağı kesindir. 3.8.19 sa ittham udvikshya tad-abja-nāla nābhir antar-jalam āviveśa nārvāg gatastatkara nāla nāla nābhim vicinvaṁs tad avindajaha. Rab Brahma böylece düşünüp taşınarak lotusun sapının kanalından suya girdi. Ama sapa girmesine ve Vishnu'nun göbeğine doğru ilerlemesine rağmen kökü keşfedemedi. Srila Prabhupada'nın açıklaması. Kişisel çaba sayesinde kişi Rab'be yaklaşabilir ama Rabbin merhameti olmadan nihai noktaya ulaşamaz. Rabbin bu tür anlayışı ancak Bhagavad Gita 18.55'te teyit edildiği gibi adanma hizmetiyle olabilir. Bhaktya mam abhajanati yavan chasmi tatvataha.
Okay. Om Agyana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurum Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Preshtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Prashtatya Deshatarine. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shrivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhubhya Eva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Evet. Hare Krishna sevgili adananlar, hepiniz sabah sangamıza hoş geldiniz. Burada evet Brahma'nın şaşkınlığını görüyoruz. Yani Brahma burada şey yapıyor, nedir onun adı? Çok ilginç bir aşamadayız aslında yaratılışla ilgili. Evrensel form hakkında konuşmuştuk. Ondan sonra bir sürü yaratılışla ilgili bilgiden konuşmuştuk. Şimdi Garbhodakashayi Vishnu. Bu Garbhodakashayi Vishnu'nun göbeğinden bir nilüfer filizleniyor. Ve o nilüferin sapında bir lotus çiçeği beliriyor. Ve o lotus çiçeğinin içinden de ilk canlı varlık Brahma ortaya çıkıyor. Ve Brahma lotusun çekirdeğinin üzerinde oturuyor ve düşünüyor. Ben neredeyim? Ne yapıyorum? Buraya nasıl geldim? Benim ne işim var burada yani? Bütün bunları düşünüyor. Ve bunlara cevap bulmak için de çaba sarf ediyor. Ve Prabhupada burada açıklamalarda çok güzel gözlemde bulunuyor. Yani yaratılışın başlangıcından bugüne kadar bu tüm zihinsel olarak varsayımda bulunan kişilerin sorduğu sorular. Yani bugün <clears throat> bilim insanlarına bakıyoruz. Uzaya ard arda uydular gönderiyorlar ya da uzay araçları gönderiyorlar. Çünkü onlar bu arayışın içindeler aynı zamanda. Sonra uzay aracını gönderdikten sonra bir şey sonuç alamadığı zaman bu uzay aracı yeterince güçlü değildi, daha güçlüsünü göndereceğim diye çalışmalar yapıyorlar. Yani e, Burada bir şey var, yani onların aradığı şey aslında bu kozmik ışınları, orada olan şeyi, dünyaya gelmemiş olan ışınları yakalayabiliriz diye düşünüyorlar. Bu spektrumu elde edersek o zaman yaratılışın kaynağını da bulabiliriz diye düşünüyorlar. Ama gökyüzüne uzay aracı fırlatmak o kadar da kolay bir şey değil. Yani milyarlarca dolarlık bir çaba baktığınız zaman. Ve sonunda ne oluyor? Yani uzay aracı gittiği zaman gerçekten e, çok fazla sonuca da ulaşılmadığını görüyoruz. İşte orada bir uzay istasyonu kurulacağından bahsediliyor. Belki kuruyorlar. İşte biraz daha çalışma yapmamız gerekiyor diye düşünüyorlar. Argümanlar sunuyorlar ama yaratılışın amacını ya da kaynağını bulmak o kadar da zor, o kadar da masraflı bir iş, o kadar da maliyetli bir iş değil aslında baktığımız zaman. Yani basit bir mesele. Burada bunu yapmak için amacımız ne? Mutlu olmak istiyoruz. Yani evet, bu yaratılış içinde mutlu olmaya çalıştığımız noktayı anlamak için aslında milyonlarca dolar ya da milyarlarca dolar harcanmasına gerek yok. Yani bu yaratılışta herkes mutlu olmaya çalışıyor. Yani herkesin mutluluğun belirli bir niteliğini aradığını görüyoruz. Nedir bu mutluluğun niteliği herkesin aradığı? Aslında sürekli artması gerektiği diyoruz. Yani bu mutluluğun ilk niteliği bu diyebiliriz. Yani mutluluk sürekli artan bir şekilde olması gerekiyor. İnsanların en azından aradığı mutluluğun niteliği bu. Ve ikinci nitelik çeşitlilik olması gerekiyor. Yani giderek artan mutluluğa sahipsek ama hep aynıysa bizim için bir noktadan sonra çok ilginç olmayabilir. Yani mesela nasıl bir örnek verelim? İşte ben yemek yediğimde mesela mutlu oluyorum. Özellikle güzel bir yemekse. Özellikle ne bileyim gulab jamun tatlısı varsa bir tane yediğim zaman mutlu oluyorum. İki tane yediğim zaman yine mutlu oluyorum. Ama ne kadar mutlu olabilirim? Bir keresinde gulab jamun yeme yarışmasına katılmıştım Pazar <laughs> Festivali'nden sonra. Yani dolu dolu pazar ziyafetini yedikten sonra 40 küsür tane gulab jamun yemiştim ve yarışmayı <laughs> birinci olarak bitirmiştim. Ama yani bir noktadan sonra yani o gulab çok severek yediğim gulab jamun artık yemek işkence olmuştu yani. Belki her gün gulab jamun yerseniz o mutluluk artmayabilir ama yanında rasgula olursa, jalebi olursa, ne bileyim burfi olursa, sandeş olursa evet her gün artacak yani. Burada çeşitliliğin de mutlaka olması gerekiyor. Çünkü Farklı farklı tatlar var yani farklı tatların çeşitliliğini almamız gerekiyor ve sanırım Krishna kitabındaydı, nasıl bu tatları, yediğimiz şeyleri işte emerek, yalayarak ya da çiğneyerek nasıl bu tatları aslında algılayabileceğimizi anlatıyordu Srila Prabhupada. Farklı prasadam çeşitleri yemeği istiyoruz, onurlandırmayı istiyoruz. Yani burada çeşitliliğin aslında mutluluğun temeli olduğunu görebiliriz. Yani sürekli olmasını bekliyoruz, hiç bitmemesini istiyoruz ve aynı zamanda onun çeşitli olmasını istiyoruz. Baktığımız zaman yani hiçbir sıkıntı da olmasını istemiyoruz. Kimse sıkıntılardan, acılardan hoşlanmıyor. Bazen ama bu dünyada yaşarken bazen mutlu oluyoruz, bazen sıkıntı çekiyoruz. Ve bazen mutluluk, bazen sıkıntı yaşadığımızda da aslında mutluluğun da sadece o sıkıntıların bittiği an olduğunu anlayabiliriz. Yani evet, aslında dünyada yaşadığımız şey bizim maddi dünyada sürekli sıkıntı içinde olmak. Yani ve nihayetinde buna bir şekilde alışıyoruz da. Ama e, işte birazcık keyif aldığımız bir noktada, mutlu olduğumuz noktada o sıkıntılar son buluyor. Yani bir sonraki mutluluğun ama ne zaman geleceğini bekliyoruz bu sıkıntıların içinde. Ve bu beklenti de aslında bir sonraki mutluluğun <laughs> beklentisi de bir tür acı çekmektir. Yani bunu anlamamız gerekiyor. İşte biliyoruz, şu anda kış mevsimindeyiz. Kış gelince hemen arkasından baharın gelmesini, havaların sıcaklaşmasını istiyoruz. Ve bazıları için de yaz ayı çok sıkıntılı oluyor. Onlar da bir an önce havanın soğumasını istiyorlar. Yani biz bu şekilde hep bir şeyleri görmeye çalışmaya, yani görmeye çalışıyoruz ve bu şekilde de bu herkesin sahip olduğu bir duygu diyebiliriz. Çünkü her zekaya sahip olan varlık, canlı varlık mutlu olmanın onun kendi doğal hakkı olduğunu bilir. Yani Prabhupada diyor ki, yani ona soruyorlar insan yaşamının amacı ne diye. O da insan yaşamının amacı mutlu <laughs> olmaktır diyor. Yani Krishna kitabında da bunu görüyoruz başlangıcında. Yani şimdi peki biz nasıl mutlu olacağız? Mutlu olmanın birkaç yolu var. Bir yolu her şeyi kontrol etmek ve her şeyi mutlu olabileceğiniz şekilde ayarlamak.
Yani modern bilimin yaptığı şey de, denediği şey, en azından yaptığı demeyelim de yapmayı denediği şey de bu. Her şeyi kontrol etmeye çalışırsanız, her şeyi mutlu olabileceğiniz şekilde ayarlarsanız o zaman mutlu olabileceğinizi düşünürsünüz. Yani ama bunun için etrafınızdaki her şeyin doğasını bilmeniz gerekiyor ki onu kontrol edebilirsiniz. Yani her şeyin doğasını incelemeniz gerekiyor. İşte çalışmanız gerekiyor. Gökyüzüne uzay aracı göndermeniz gerekiyor. Dünyanın nasıl yaratıldığını bulmaya çalışmanız gerekiyor. Ki yani bu dünyada bu şekilde ortaya çıktığı gibi yok edilmesin. Bu şekilde dünyanın yok edilmesini durdurabilirsiniz diye düşünüyorsunuz. Yani bu tür şeyleri yapmanız gerekiyor. Gerçekten mutluluğu bu şekilde algılıyorsanız her şeyi kontrol etmeniz gerekiyor. Bu şekilde mutlu olunabilir. Ama bu çok çok zor bir yöntem. Yani çünkü yaratılışın başlangıcından itibaren baktığınız zaman Hiranyaksha, Hiranyakashipu gibi kişilerin aslında bunu yapmaya çalıştığını görüyoruz. Şimdi NASA var, işte başka uzay bilimleri enstitüleri var bütün dünyada. İşte ne bileyim Rusya'da ayrı bir kuruluş var, unuttum adını. Hindistan'da ayrı. Şimdi Türkiye'de de Uzay Bilimleri Enstitüsü var. Yani herkes bunu bir şekilde yapmaya çalışıyor. Yani herkes bir anlamda yarışıyor. Ay'a gitmek için bir yarış olduğunu görüyoruz. Mars'a ilk önce kim gidecek? Bunun için zaten uzun yıllardır bir insanla birlikte kim gidecek? Bunun bir yarışı var. Yani evreni keşfetmek için bir yarış var. Ve insanlar uzaya gittiği zaman da, çok uzak bir noktaya gittiği zaman da onları nasıl getireceklerine dair bir sürü kafa patlatıyor yani bilim insanları bu konuda. Ve çok fazla çaba var, yani demek istediğim şey bu. Ve nihayetinde o çabaların sonunda da çok büyük bir başarı gelmiyor arkasından yani. Biliyorsunuz Ramayana'da Ravana'nın hikayesi var. O sonsuz bir mutluluk istiyor. Onun için ne yapıyor? Cennete giden bir merdiven inşa etmek istiyor, değil mi? Yani çıkacak, kusursuz, yani sıkıntısız bir şekilde merdivenin basamaklarını tırmandığı zaman nihayetinde cennete girecek ve orada sonsuz bir keyfe sahip olacağını düşünüyor. Yani e, herkesin bir fikri var yani bu sonsuz mutluluğa nasıl ulaşacağımıza dair. Ve bu da Şastra'da sorulması gereken iyi bir soru. Yani bu sonsuz mutluluğa nasıl ulaşırız? Çok iyi bir soru. Gerçekten bununla ilgili herkesin bir fikri var. Mutlu olmamız gerektiği hissiyatına sahibiz ama bu kesintisiz mutluluğu ben nasıl bulabilirim? Yani bu güzel bir soru. Vedanta Sutra'nın da aslında başladığı yer de burası. Yani oradaki gözlem ne?
Mutluluğu bulmak için tüm yolları zekanızı kullanarak bir yere kadar getirmeniz gerekiyor. Yani ama nihayetinde oraya geldiğiniz zaman, zekanın sınırına da geldiğiniz zaman Dharma, Artha, Kama, Moksha ile burada açıklandığı söyleniyor, görüyoruz yani Vedanta Sutra'da. Ve burada her şeyi denediniz. İşte mutluluğu bulamadığınız bir noktadaysa o da aslında yapmanız gereken bir şey var. Mutluluğu gerçekten sahip olan bir kişiyi bulmak. Yani bir türlü mutluluğu deneyimlemeye çalışıyoruz. Zekamızı sonuna kadar kullanıyoruz ve bulamıyorsak o zaman mutlu olan birisini bulmamız gerekiyor. Gerçek anlamda ama mutlu olan, sürekli mutlu olan, her koşulda mutlu olan. Ve onu bulduğumuz zaman aslında "Aa, bu kişi nereden geldi? Bu kim? Yani benim aradığım mutluluğu o nasıl sahip? Bu mutluluğun nasıl tadını çıkarıyor? Neden sürekli mutlu?" Yani o zaman yapılacak şey ne? En mantıklı şey ona gidip sormak yani. Ve bu mutluluğun nasıl, neden siz bu kadar sürekli mutlusunuz ya da neden bunu böyle bu şekilde yaşayabiliyorsunuz? Ben bunu bulmaya çalışıyorum ama başaramıyorum. Ama sizde bu var gibi görünüyor. Lütfen bana söyler misiniz? İşte buna Brahma Jigyasu deniyor. Yani Srimad Bhagavatam'ın başındaki nokta bu. Sorgulamamız gerekiyor. Yani benim deneyimlemediğim şeyi siz nasıl deneyimliyorsunuz? Ve burada işte gerçek soru bu. Mutluluğu gerçekten yaşayan kişi kim? Bu önemli bir soru. Ve Krishna Bhagavad Gita'da diyor ki ben <laughs> o mutluluğu gerçekten deneyimleyen kişiyim diyor. Yani burada bizim yapmamız gereken şey aslında bir çaba göstermek. Herkes bu çabayı gösteriyor. Herkes biraz tapasya yapıyor, biraz feragatte bulunuyor. E, ve nihayetinde e, bir çaba var yani. Bir sürü meslek grubu var hayata baktığımız zaman. E, Bazı insanlar işte ofise gidiyorlar, çalışıyorlar, sonra akşamüstü eve geliyorlar. Bazı insanlar maden içine giriyorlar. Yani toprağın altına giriyorlar. Topraktan bir şeyler çıkarıyorlar. Aslında baktığımız zaman modern eğitimin bize yaptığı şey bu. Yani korkunç bir şey bana göre yerin altına girip Yani yılan gibi, fare gibi orada bir şeyler aramak ya da köstebek gibi. Modern eğitimin yaptığı şey bize bu. Yani bir sürü saçmalıkla uğraşıyoruz ve oradan değerli taşları çıkardığımızı düşünüp mutlu olacağımızı düşünüyoruz. Ama pratikte baktığımız zaman Bhagavad Gita'da Krishna kendisinin mutlu olduğunu söylüyor ve ben tüm bu çabaların, tüm bu feragatin tadını çıkaran kişiyim. Tüm bu yagyanın sonuçlarının tadını çıkaran kişi benim diyor. Yani her şeyi kontrol eden de benim diyor. Yani <laughs> biz her şeyi kontrol etmeye çalışıyoruz ama Krishna bunu söylüyor. Her şeyi kontrol eden benim diyor Krishna. Herkes benim kontrolüm altında. Ben yönetiyorum, denetleyen benim diyor. Yani bunu anlamamız gerekiyor. Bu maddi dünyada en güçlü olan şeyin ya da kişinin kim olduğunu görmemiz gerekiyor. Ya da maddi spiritüel dünyalarda, bütün evrende aslında. Ama bu maddi dünyada yaşarken işte biz bakıyoruz birisi çok güçlü. İşte bir parti var bu tarafta, diğer tarafta başka bir parti var. O partinin söyledikleri, o partinin başındaki çok güçlü. İşte ama ne oluyor yani? O parti, o parti, sonuçta hep bir kargaşa var. Şu anda dünyada her yerde savaş var, her yerde şiddet var, her yerde isyan var. Çok fazla şey oluyor. Yani bir grup insan bir grup insanı takip ediyor. Başka grup bir insandaki o gruba liderlik eden kişiyi de başka insanlar takip ediyorlar. Ama bu iki grup arasında ya da farklı gruplar arasında sürekli bir çatışma olduğunu görüyoruz. Bazen bu çatışmalar ekonomi adına oluyor, bazen din adına oluyor, bazen ideoloji adına oluyor ama dünyada hep bu çatışmanın olduğunu görüyoruz. Yani bir herkes kendi grubundaki, kendi partisindeki kişileri kayırmaya çalışıyor. Buradaki güç de buradan geliyor. Yani kontrol ve güç ne kadar kayırdığınla birlikte geliyor. Yani bu maddi dünyada güç aslında bu şekilde uygulanıyor. Ve evet, bir karmanıza göre belki bir şeyin liderliğini yapıyorsunuz. Bir insanları bir dereceye kadar kontrol ediyorsunuz. E, işte para, felsefe, yanınızda insanları etkileyecek neye sahipseniz bunları kullanıyorsunuz. Ama sonuçta da onları denetliyorsunuz ya da yönetiyorsunuz. Ama bu sınırlı oluyor yani. Krishna en yüce yönetmen. Bunu anlamamız gerekiyor. O doğal olarak herkesi kontrol eden kişi. Diğer herkes yapay olan kontrolörler ya da denetleyiciler ya da yönetmenler. Bu nedenle yapay olarak bunu uygulamaya çalışmak gerçekten bizi nihayetinde bu mutluluğa ulaştırmıyor. Yani Bunun nasıl yapılacağını anlamamız gerekiyor. Yani bize karşı olan bir kişi varsa fikir olarak onun pek de iyiliğini istemediğimizi görüyoruz. Yani sonra da düşünüyoruz, bu karşımdaki kişiyi nasıl hayatımdan çıkarabilirim? Bununla yetinmiyoruz. Ondan sonra bu karşımdaki kişiyi nasıl yok edebilirim? O benim düşmanım, ona bir şeyler yapmalıyım. Ve bu şekilde de aslında küçük noktada başlayan şiddetler bütün dünyaya yayılıyor ve şu anda baktığımız zaman dünyanın şiddet dolu bir yer olduğunu görüyoruz. Ama Krishna herkesin iyi dilekçisi. O herkesin yöneticisi ama bütün altındaki kişilere karşı çok sevecen ve onların doğal olarak iyi dilekçisi olduğunu söylüyor. Ve gerçek mutluluğu deneyimleyen de kişi. E, ve sonra Krishna diyor ki <clears throat> ben bu mutluluğu evet gerçekten deneyimleyen kişiyim. Sonra birileri geliyor bu düşünce sürecinde bozuyor. Yani birileri diyor ki Krishna sen e, böyle düşünüyorsun ama bizim ne yaşadığımızı bilmiyorsun. Ben senden daha fazlasını yaşıyorum diyor. Yani ama Krishna düşünüyor en çok keyif alan kişi benim olmam gerekiyor. En yüksek yönetici benim olmam gerekiyor. En büyük iyi, herkesin iyiliğini isteyen kişinin benim olmam gerekiyor. E, ama sonra yaşadığımız şeyin aslında Krishna deneyimlemek için bizim e, bütün bunları üstünden geçebilmemiz için, deneyimlememiz için, tecrübe etmemiz için e, bunları bizim karşımıza getiriyor. Sonra Srimati Radharani'ye baktığı zaman Krishna onun yaşadığı şeyin çok daha fazla olduğunu görüyor ve onun yaşadığı şeyi deneyimlemek için isteğe sahip oluyor Krishna ve bu nedenle de Chaitanya Mahaprabhu olarak yeryüzünde belirliyor. Yani Gauranga olarak geliyor. E, ve orada Krishna aslında Radharani'nin yaşadığı mutluluğu yaşamak istiyor. Ve Chaitanya Mahaprabhu Radha Krishna olarak tek bir bedende geldiği zaman her ikisinin de deneyimini aslında yaşıyor. O hem Krishna aynı zamanda Srimati Radharani'nin ruh halini almış ve onun yumuşaklığını da sevgisini de sevecenliğini de o anlamda deneyimliyor. Yani burada bizim yapmamız gereken şey o kişiye doğru gitmek. Yani Chaitanya Mahaprabhu'ya, Gauranga Mahaprabhu'ya doğru gitmek. Ona Hizmet etmek ve burada ona hizmet edebilmek için yapabileceğimiz şey bir sürü yol var. Ama bize verdiği şey Chaitanya Mahaprabhu'nun aslında Hare Krishna mantrasını söylemek, yani mükemmel bir şekilde söylemek. Chaitanya Mahaprabhu'nun verdiklerine bakarsak o bize 8 kıtalık bir talimat veriyor. Shikshastakam deniyor buna. Shikshastakam'ı okuduğumuz zaman aslında sadece 8 kıtada bize hayatın mükemmelliğini veriyor. Ve yapmamız gereken şey ne? Nihayetinde Bhakti Yoga pratiğini uygulamak ve bu uygulamanın çeşitli yolları var. En önemli yolu da Hare Krishna mantrasını duymak ve söylemek. Yani bizim için en önemli olan kısmı bu. Ve biz de eğer bu noktaya gelebilirsek gerçekten düzenli olarak bu pratiği yaptığımız zaman Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare söylediğimiz zaman her gün ve bunu en azından bir kere kabahat olmadan mükemmel bir şekilde söylediğimiz zaman hayatın mükemmelliğine ulaşma şansımız var. Yani Brahman'ın burada sorduğu sorular aslında hepimizin sorduğu sorular. Sadece burada bir fark var. Brahma en zeki varlık ve nihayetinde o bu cevapları buluyor. O yüzden Brahma'nın ayak izlerini takip etmemiz gerekiyor. Brahma, Gaudiya Brahma, yani baktığımız zaman Brahma Madhava Sampradaya'da, yani bizim gurular zincirimizin temeline doğru gittiğimizde orada Brahma'nın olduğunu görüyoruz bu yüzden. Ve Brahma'dan aşağıya doğru inen bir zincir var ve o zincirde biz de öğretmenlerimizden, gurularımızdan, açaryalardan bunu öğrenme şansımız var. Bu yüzden sabahları biz Srimad Bhagavatam konuşuyoruz. Çünkü bu metin bize büyük bir hediye. Aslında Srila Prabhupada'nın gecesini gündüzünü hiç düşünmeden hayatının son bölümünde bize bıraktığı büyük bir miras ve biz bu Bhagavatam'ı duyduğumuzda, Bhagavatam'ın mesajını duyduğumuzda, Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, Chaitanya Charitamrita duyduğumuzda süreç içinde arınıyoruz ve mükemmelleşme şansına sahip oluyoruz. Evet, benim bu dörtlükle ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Sizin sormak istediğiniz ya da eklemek istediğiniz bir şey varsa biraz daha konuşabiliriz üstünde. Birkaç dakikamız daha var.
Yoksa da bugünkü sangamızı, toplantımızı burada sonlandırıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize dikkatle dinlediğiniz için. Grantharaj Srimad Bhagavatam ki Jai.
Jai.
Jai Srila Prabhupada ki Jai.
Jai.
Jai Gaur Premanande. Hari
Haribol.
Krishna Nrsimha Krishna Prabhu ki
Jai.
Gaura Bhakta Vrinda ki Jai.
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 Hare Krishna.